Bill Gates, Steve Jobs, Richard Branson gibi başarılı olduğunu düşündüğümüz kişilerin başarılarla dolu kariyerleri dünyada milyonlarca kişiye ilham olmuştur ve olmaya devam eder. Bu isimlerin bağlılıkla yerlerine getirdikleri meşhur rutinleri var ve onlara sorarsanız başarılarını da bu rutinlere borçlu olduklarını söylüyorlar. Bu videoda zengin ve başarılı olmuş insanlardan öğrenerek hak ettiğimiz hayata ulaşmaya başlayabiliriz. Bu tür videoları seviyorsan sağ üstten önceki videoya bakabilirsin. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg herkesin de bildiği gibi Facebook'un yaratıcısı ve C E O'su. Mark Zuckerberg yetmiş üç nokta üç milyar dolar ile birlikte dünyanın en zenginleri sıralamasında beşinci sırada yer alıyor. Peki Mark'ın rutinlerini merak ediyor musun? Tüm gece çalışmadıysa Mark Zuckerberg sabah saat sekizde mutlaka kalkıyor. Sabah erkenden kalkmanın zenginlerde bir alışkanlık olduğunu videonun ilerisinde de göreceğiz. Onlara kıyasla Mark Zuckerberg geç bile kalkıyor diyebiliriz. Sıradaki rutin gerçekten ilginç bir ayrıntı. Mark hayatında fazladan bir karar verme gerekliliği olmasın diye her gün aynı tişörtü giyiyor. Richard Branson, İngiliz yatırımcı ve iş adamı sıfatlarına sahip olan Branson, üç yüz elliden fazla şirketi bulunan Virgin grubunun C E O'su. Branson biyolojik saate önem veriyor ve ne zaman uykusu gelirse o zaman yatıyor. Kendini ona göre alıştırmış ve gün doğduğu gibi uyanabilmek için yatmadan önce perdeleri açık bırakıyor. Sabah sporuna önem veriyor ve günün erken saatlerini yüzerek veya uçurtma sörfü ile değerlendiriyor. Bu egzersiz rutinini vitamini bol bir kahvaltıyla tamamlıyor. Bill Gates. Pek çoğumuzun da bildiği gibi Bill Gates, Microsoft'un kurucusudur. Amerika'da yaşayan Bill Gates, yüz yedi milyar dolar ile birlikte dünyanın en zengin ikinci adamı. Her eve bir bilgisayar sokabilmek vizyonunu dünyaya getiren bu ünlü kişi sabahları uyandığında bir saat koşu bandında antrenman yapıyor ve yürüyüşünü yaparken eğitim videoları izliyor. Bill Gates her gün yedi saat deliksiz uyumaya özen gösteriyor. Kahvaltıda tatlı şeyler yemeyi seviyor. Sabahları The New York Times, The Wall Street Journal, The Economist gibi meşhur gazeteleri okuyor. Warren Buffett. Yatırımcı, finansçı sıfatlarıyla tanınan Warren Buffett, Amerikalı iş adamı ve hisse senedi yatırımcısıdır. seksen dört milyar dolar servetiyle dünyanın en zengin üçüncü adamıdır. Warren Buffett'ın sabah rutinleri neler? Genelde saat altı kırk beşte uyanmaya özen gösteriyor. Sabahları ofise gitmeden önce günlük gazeteleri okuyor. Warren Buffett'ın gün içerisindeki alışkanlığı da gerçekten bir kitap okuma delisi olması. Çünkü gününün yüzde seksenini okuyarak geçiriyor.
Steve Jobs. Apple adlı firmayı kuran Steve Jobs'ı hepimiz tanırız. Steve Jobs her sabah ayna karşısında kendisine bir motivasyon konuşması yaparmış. Aynada kendine bugün hayatımın son günü olsaydı az sonra yapacağım işlerden mutluluk duyar mıyım diye sorarmış. Cevabı üst üste birkaç gün boyunca hayır olursa bir yerlerde bir değişikliğe gitmesinin gerektiğini bilirmiş. Jobs aynı zamanda mobilyadan giyimine minimalizm savunucusuydu ve siyah tişört, mavi kot Jobs'un günlük rutiniydi. Arianna Huffington. Yarı Yunan, yarı Amerikalı olan Arianna Huffington bir yazar ve iş kadınıdır. Thrive Global'ın kurucusu, aynı zamanda da C E O'sudur. Peki Arianna Huffington ne yapıyor? Her güne istisnasız otuz dakika meditasyonla başlıyor. Yeterli uyku konusunda hayli takıntılı. Tüm cihazlarını yatmadan önce kapatıyor ve odasının dışında tutuyor. Elon Musk. Amerikalı mühendis, mucit, yatırımcı ve girişimci olarak bilinen Elon Musk, SpaceX'in kurucusu ve Tesla Motors ile PayPal'ın kurucu ortaklarındandır. Gece saat birde yatıp sabah saat yedide kalkıyor. Genellikle kahvaltı etmiyor. Nadiren bir kahvenin yanında omlet yiyor. Öğle yemeğini de iş arasında basitçe beş dakikalık atıştırıyor. Favori yemeği cheeseburger. Günde bir ya da iki kez koşu bandında ya da ağırlık çalışarak egzersiz yapıyor. Oprah Winfrey. Oprah Winfrey, A B D televizyon tarihinin en çok izlenen talk show programlarından birisi olan ve kendi adıyla anılan The Oprah Winfrey Show'unun sunucusu olan sanatçıdır. Uyanır uyanmaz yaptığı meditasyonun ardından koşu bandında antrenman yapıyor. Hemen sonrasında sağlıklı bir kahvaltı ediyor. Birkaç saat fazladan iş zamanı olabilmesi için işe mümkün olduğunca erken gidiyor. Indra Nooyi. Indra Nooyi, dünyanın ikinci büyük yiyecek ve içecek firması olan PepsiCo'nun başkanı ve C E O'sudur. Sabah saat dörtte çoktan yataktan kalkmış oluyor. Ofise en geç varış saati ise saat yedi. Jeff Bezos. Amerikalı teknoloji girişimcisi ve yatırımcısı olarak bilinen Jeff Bezos, Amazon nokta com'un kurucusu ve C E O'sudur. yüz on dört milyar dolarlık serveti ile birlikte dünyanın en zengin adamıdır. Peki Jeff Bezos'un rutinleri neler? Ne olursa olsun günde sekiz saat uyku disiplininden ödün vermiyor. Bu uğurda ofiste bir uyku tulumu bile bulunduruyor. Haftanın salı ve perşembe günlerine kesinlikle toplantı almıyor ve bu iki günü kesintisiz çalışarak geçiriyor. Lord Sugar. Alan Michael Sugar bir iş adamı, politikacı ve politik danışmandır. Her sabah saat beşte kalkıp seksen kilometreden fazla açık havada bisiklet sürüyor. Sergey Brin, Google arama motorunu oluşturdu. Google'ın kurucularındandır. Google Teknoloji Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesidir. elli altı nokta sekiz milyar dolar servetiyle birlikte dünyanın en zengin onuncu adamıdır.
Fitness takıntısı olduğunu zaten her fırsatta dile getiren Brin, güne egzersiz yapmadan başlamıyor. Spor ayakkabıdan başkasını giymiyor. Toplantıda yoga yapıyor ve bazen de öylesine ellerinin üzerinde yürüyor. Jack Ma. Jack Ma, Çinli iş adamıdır. E-ticaret alanında faaliyet gösteren Alibaba Group'un kurucusu ve başkanıdır. kırk bir nokta sekiz milyar dolarlık serveti ile birlikte dünyanın en zengin yirminci adamıdır. Bir Tai Chi koçuna sahip ve her sabah kendisiyle idman yapıyor. Seyahat etmesi gerektiğinde sabah rutini bozulmasın diye Tai Chi koçu da kendisine eşlik ediyor. Marissa Mayer. Daha önce uzun süre Google'ın sözcülüğünü ve üst düzey yöneticiliğini yapan Marissa Ann Mayer, on yedi Temmuz iki bin on ikiden itibaren Yahoo'nun C E O'sudur. En fazla altı saat uyuyor. altı saatin üzerinde asla uyumuyor ve haftada yüz otuz saat çalışıyor. Jack Dorsey. Jack Patrick Dorsey, Amerikalı yazılımcı ve iş adamı olarak bilinir. Birçok kişi tarafından Twitter ve bir mobil ödeme şirketi olan Square'ın kurucu kimliğiyle tanınır. Saat beş otuzda yataktan kalkıp meditasyon yapıyor. Ardından açık havada koşuya çıkıyor. Eğer başka rutinleri olan zenginleri biliyorsan yorumlarda bahsetmeyi unutma. Daha fazla hayatını değiştirecek içerikler için abone olmayı unutma. Bu video hoşuna gittiyse diğer videolara göz attığından emin ol. Eminim hoşuna gidecek daha birçok video bulacaksın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Gelişime devam, sevgilerimle.